Merhabalar, Lezzetli Tencere kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hafif ıslak, güzel, yumuşacık bir irmik helvası tarifim var. Bunun için 100 gram tereyağı veya margarini güzelce eritiyorum. Hafif şeffaf bir hale gelinceye dek erittim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Biraz daha şöyle şeffaf hale gelmesini bekliyorum. Bir yandan da çayımı koydum. Gerçekten bu helvayı çok seviyorum. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. 1,5 klasik su bardağı irmiği tavaya aldım ve hafif rengi dönünceye dek kavuruyorum. Orta ateşte sürekli başında durarak kavuruyorum. Bir yandan da şerbetini yapalım. Ben bir klasik su bardağı toz şekerin üzerine 2 klasik su bardağı süt ve bir klasik su bardağı da içme suyu kullanarak şerbetimi oluşturdum. Fakat benim toz şekerim kiloyla marketten aldım. Açık satılan bir şeker ama çok tatlı tadı var. Yani bazı tuzları atarsın atarsın da tuz tadı gelmez veya bazı şekerleri çaya atarsın da şeker tadı alamazsın. Bir çay kaşığı değil de 2 çay kaşığı katarsın. Benimkisi çok şeker tadını aldığım bir toz şeker. Onun için şeker oranı gayet normal. Şimdi istediğim renge geldi. Şerbetini veriyorum. Altını kapattım kesinlikle. Üstünüze sıçramasın, Allah korusun. Altını kapatarak şerbetini verin. Ve bir parça alıp şekerinin tadına bakın. Eğer şekeri az geldiyse hemen 1 veya 2 yemek kaşığı ekleyerek lezzetine bakın. İstediğiniz şeker oranındaysa helvayı oluşturmaya devam edin sevgili dostlarım. Altı kısık bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi macun kıvamına geldi. Dilerseniz bu şekilde altını kapatıp bu şekilde de yiyebilirsiniz. O biraz daha katılaşacaktır. İşte bu hale gelecektir. İsterseniz böyle daha ıslak bir şekilde yiyebilirsiniz. Dilerseniz de ben şimdi bir klasik su bardağı daha su ekleyeceğim. Şöyle daha böyle yumuşak, daha böyle ıslak bir hale gelsin diye. Şu anda tam kararında. Normal irmik helvası sevenler için uygun. Böyle kum gibi olsun öyle yiyeyim diyorsanız uygun. Eğer benim gibi daha yumuşak, daha ıslak bir halde seviyorsanız benim yaptığım gibi şimdi bir klasik su bardağı daha suyunu ekleyin. Altını kapatın, demlenmeye bırakın. İşte bu sesi almanız lazım. Bu vıcık vıcık sesi almanız lazım ıslak helva olması için.
Hemen şekil veriyorum ve servise hazır. Bu sesi duyduğunuzda ıslak helvanız hazır demektir. Çok lezzetli oldu. Yanına da çay. Gerçekten efsane ikili. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere. Bir tane kanalım daha var. Diğer kanalımın adı da Aslı'yla Hayatın İçinden. Onun da linkini açıklama kısmına neyi ne kadar kullandığımı, malzemeleri yazacağım ve linki de bırakacağım. Dilerseniz göz atabilirsiniz.